Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarına Kraliyet Devi destesiyle devam edeceğiz. Sezonun bitimine yedi gün kadar var. Dünyada üç yüz otuz ikinci sıradayız. Uzun zamandır Kraliyet Devi ile oynamamıştık. Tabii hem evrimli okçular hem de Dev Goblin az da olsa bir nerf yediği için onlara karşı şansımız daha yüksek. İlk rakibimizi de bulmaya çalışalım. Kupası bizden yüksek ama en iyi derecesi yüz doksan sekizmiş dünyada. Fena bir oyuncu değil. Bakalım ne oynuyormuş. Şöyle buzuruyla başlayalım. Destede elektro ruhu yok hala max olmadığı için. O yüzden buzuruyla idare etmeye çalışacağız. Şöyle balıkçıya atalım. Rakipte yaşlı adı var. Şu an için pek meta değil. Atıcısı da varmış. Sanki elektro dev olabilir. Şöyle bir tomruk atalım, hayalet kuleye vursun. <laughs> Çok iyi. Güzel başladık. Neredeyse bine yakın hasar verdik. Şimdi savunmayı da düzgün yapmamız lazım. Bir de bizde avcı yok ya. Anka'yla elektro devi durdurmak biraz daha zor olacak. Şöyle D S'yi döndürelim. Buzruğunu güzel attık. Şimdi kasırga atabilir ama yapacak bir şey yok. Tamam. Fazla iksir harcadı, hem de ikinci kulede çalıştı. Şimdi atıcıyı bıraktım. Fazla iksir harcadığı için barbarları varmış. Yani ben top falan bekliyordum. Bina kartı olarak oynadı desteğe bak. Yani hem elektro dev hem barbarlar bizim için çok zor. Vay be. Tabii meta destesi değil, o yüzden tahmin etmemiz zordu. Ama dediğim gibi işte rakibin destesini öğrenmeden Kraliyet devi atmak çok yanlış. Ama ben öğrendiğimi sandım. En azından barbarları beklemiyordum. Bir de iksir avantajına geçmişken tabii barbarları savunmak için iksir attık. Rakip önde biraz. Tekrar bir elektro dev gelebilir ama savunmayı iyi yapalım bu sefer. Şunları alev topu atalım. Atıcı da ölsün. Barbar vurmasın diye hayaleti attım. Tamam, Cehennem Ejder'in canı zaten çok yüksek değil. Cehennem Ejder'ine bir şey atmaya değmez şu an. Hayalet soldan ilerliyor. Kasırga atacak herhalde. Tamam. Şöyle bir atak kuralım. Elinde varil de yok şu an ama döndürebilir tabii. Bir kraliyet devini atalım. Biraz riske gireceğim derken atıcı geldi. Yok, bu durumda zaten barbarları atmazdı. Büyük riske girdim orada, barbarları atar diye düşündüm de bakalım buradan toparlayabileceğiz mi? Şu yaşlı hayalet şimdi tek atabilir. Tamam. Şimdi balıkçı atarsam yüzde yüz bize kasırga atacak. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir kraliyet devi ilk önce. <laughs> Çok garip bir atak yapıyoruz. Ama şimdi oraya iksir harcıyor. Kasırgayı da atamaz, tamam. Ana kuleyi uyandıracağız. Hemen bir alev topu.
<laughs> Taktik işe yaradı. Son dört can. Şöyle tomruğu atalım. İyi oyundu. Ya orada alev topunu tutturamadıktan sonra maç gidici diye düşünmüştüm ama güzel toparladık. Aslında bu Kraliyet Devi destesi fena değil de meta çok bozuk Kraliyet Devi için. Yoksa yine iş yapar. Bakalım iyi de kupa alacağız. otuz dört kupa. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Kupası bizden biraz daha düşük. Rozetlerini koymamış. Derecesini göremiyoruz ama tanıdık bir oyuncu değil ya. Şöyle bir balıkçı atalım hemen. Aslında bu pozisyonda bir de goblinleri falan hazır etmek lazım binici için. Çünkü rakipte kartopu veya kasırga varsa balıkçıyı diğer tarafa çekebiliyorlar. Böylelikle binici kulede kalıyor. Ona da dikkat etmek lazım tabi. Şöyle sağdan da bir buz ruhu atalım. İki tarafı da savunsun bakalım. <laughs> Kule şu an balıkçıyı da görmedi. Balıkçıya yine bir şey atması lazım. Kraliyet devini basalım arkadan. Tamam. Soldan bir hata gelecek ama balıkçımız var o yüzden rahatsız. Özelliğine bassa bile savunuruz. Şöyle attım balıkçıyı. Kuleye bir iki tane vurması çok önemli değil. Şimdi atakta daha fazlasını yapmaya çalışalım. Alev topu atabiliriz. Paketi kötü attı. Bir de iskeletler gelebilir. Attım şöyle önceden. <laughs> Çok iyi. Hayaletin de canı çok az, ölmedi. Tamam, bomba kulesini hemen kırdık. Hayalet kulede. <laughs> Bütün kartlar vuruyor şu an. bir x'teyken yakalayabildik. Çok iyi. Çünkü iki x'teyken yakalamamız çok zor olacaktı. Şimdi savunmayı düzgün yapalım. Atağı tam istediğimiz gibi kurduk. Küçük prensi çıktıktan sonra bu desteğe karşı tersten güzelce baskı yapabilirsiniz. Ki yakalamanız da lazım bir x'teyken, yoksa iki x'teyken rahat rahat savunabiliyor. Yine elinden küçük prensi çıkardı ama bu durumdayken kraliyet devi atılmaz. Biz zaten bayağı öndeyiz. Kule takası yapmak ister falan. Boşu boşuna geriye düşmeyelim. Evrimli iskeletler öldü, güzel. Sağdan sadece hayaleti yolladım. Bir de goblinleri atabiliriz. Kraliyet devini atmayacağım. Savunmada kalalım şu an. iki x'e de girdik. Bir de alev topu atalım. Çok fazla hasar almak istemiyorum. Binici ikinci vuruşu da yaptı ama zaten bayağı bir öndeyiz. Sağ tarafı da dokuz yüze kadar indirdik ama büyülerle almamız zor. O yüzden yine bir atak yapmamız lazım. Küçük prensi de çıktı. Şimdi iki x'teyiz. Dönüşünde de bir savunabiliriz gibi duruyor. Tomruğu da attım. Yine Tomruğu güzel attık. Kraliyet kuleye vursun artık. Savunmayı güzel yaptı. O kraliyet vurmaz herhalde. Biz artık büyüye dönelim. Ki vuruyor gibiydi de evrimli iskeletler son anda kurtardı. İki alev topunu alabiliyoruz.
Şöyle hemen atalım alev topunu. Son on saniye. O hata gelene kadar ikincisini de döndürmüş oluruz. Böyle ucuz kartları atıyorum alev topunu hızlı döndürmek için. Tamam, döndürdük. Aslında zorlu maç olduğunu biraz da şeyden anlayabiliriz. dokuz yüz can kala o kadar fazla iksir harcadık. Ona rağmen Kraliyet Devi vurmadı. yirmi altı kupa aldık. Şimdi son maça da geçelim.
Son rakibimizi de bulduk. Kupamız neredeyse eşit. İlk önce rakibin destesini çözmeye çalışalım. Şöyle ucuz bir kartımızla başlayalım, buz ruhu. Bir de tomruk atalım. Goblinler elinden çıktı. Havanı varmış. Şuraya bir hayalet atalım ilk önce. Havan için kraliyet devi atalım. Bir daha vuruş yapmasın. Küçük prensi var. Yani oraya balıkçı atmadım. Çünkü özeline bastığı zaman balıkçı da çöp oluyor. O yüzden hemen işte küçük prensi çekelim, öldürelim diye bir dünya yok. Şimdi böyle atalım. Özeline basamaz şimdi zaten. Tamam. Fena başlamadık. Neredeyse eşit hasarlar verdik. Hatta biz iki tarafa da çalışabiliriz. Rakipten bir havan gelebilir aslında. <laughs> Sadece goblinlerimiz var şu an. sekiz iksir olalım da rahatlayalım. Güzel. Soldan geliyor aslında. Aynı yerden gelmek istiyor ama yani nasıl bir faydası olur bilmiyorum. Bizim için fark etmez çünkü kartlarını toplayıp gelebilecek bir destesi yok pek. Sadece küçük prens sıkıntı. Onu da alev topu tomruk yapmamız lazım. bir x'teyken onu yaparsak iksir zararına geçeriz ama iki x'teyken sonucunda savunabilecek iksirimiz de olur. Şimdi alev topunu atabiliriz. Bayağı kartını tutuyor. Bir de tomruk attım. Rakip havan atmadan savunmaya çalışıyor. Güzel. Kral deviyle vurabildik. Şimdi evrimli havana da döndü rakibin. Herhalde atakta kullanmak istiyor. Şu an savunmada kalabiliriz. Zaten rakip de iksir avantajında hem de evrimli havanı kullanacak. iki x'e de giriyoruz. İlk önce bir goblinleri atalım. Kraliyet devini de bastım. Anka'da Kraliyet devini desteklesini attım. Havanı kırabildik, güzel. Öyle az bir canı bile kalsa kuleye odaklanınca çok sıkıntı. Bayağı öne geçerdi hasarda. Güzel korudu küçük prensi. Bayağı baskı yapıyor şu an. Kraliyet devinden pek bir şey beklemiyorum. Havanı kırsa yeterli. Tamam, kırabiliriz havanı. Zehirle vura vura da hasarları eşitledi yine rakip. Şöyle biraz baskı yapalım.
Desteği döndürmeye çalışıyorum. Tamam, Küçük Prens'i soldan attı. Yine aynı taktiği yapıyorum. Şöyle bir alev topu. Sanki madenci artı üç milyon atsak daha iyiydi de. Hemen kırıp vuralım istedim. Bir kere vurdu Kraliyet devi. Madenciyi tutturduk, güzel. Küçük Prens'in çıktığı yerin tam ters tarafından saldırmak çok daha iyi. Rakip de şu an bakalım çıkaracak mı? Güzel. Hemen bir Kraliyet devi Anka. Aslında evrimli havanı dönmese çok sağlam gidiyorduk. Şöyle alev topunu attım. Tamam, o Kraliyet devi vuramaz ya. Güzel bir savunma yapalım. üç milyonları çekebildik. Soldan hayalet ilerliyor. Ona Küçük Prens atar mı? Şöyle bir Anka'ya attım ben. Bu sefer Küçük Prens'ini çıkarmadı ama saldırmamız lazım.
What up? Future king over here.
Şöyle balıkçıya attım şimdiden. üç x'teyiz. İksirlerimiz boşa gitmesin. Hemen bir tomruk. Buzruğunu da attım. Rakip de son anda özeline bastı. Şöyle çok vurmasın. Alev topunu attım. Bayağı bir hasar verdi özeline bastığı için. Hemen de kuleye vurduğu için kart atsak da onlara dönmedi. Koruyucu. Tersten de saldırdım. Son otuz saniye. Bayağı önde rakip şu an. Alev topunu attım. Şöyle bir tomruk. Goblinler öldü. Madenci kuleye kilitlenmesin. Son on saniye. Alev topu da attım. Şu an öndeyiz ama tekrar bir madenci gelecek. Ona dikkat edelim. Balıkçıyı da koydum. <laughs> Yine madenciye vurdurtmadık. Son attığı iki madenci de buz ruhu sayesinde kuleye hasar veremedi. Yani gidiyordu maç. Rakip de Küçük Prens'in özelliğini çok iyi kullandı. Bayağı da öne geçmişti o hareketiyle. Çok sağlam geri dönüş yaptık. yirmi dokuz kupa aldık. Son gelen iki eşleşmede de Küçük Prens vardı. Bizi bayağı zorladı o desteler. Hatta ilk gelen rakip de hem evrimli barbarlar hem de cehennem ejderi olmasına rağmen Küçük Prens'i desteler kadar bizi zorlamadı. Dünyada iki yüz yirmi üçüncü sıradayız. Keyifli maçlar döndü bence. Klasik Kraliyet Devi destesiyle de şu an kasabiliyoruz. Eğer videoda hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Abone olmadıysanız kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.